Herkese merhaba, kendi kanalınıza hoş geldiniz. Büyük babamın evinde yaşıyorduk. Annem, babası evliliğine rıza göstermediği için babamla evlenmeden önce zorluklar yaşadıklarını söylerdi. Babamın durumu kötü değildi ama anne tarafımın beklentileri yüksekti. Bu nedenle babam annemi uzun bir süre isteyemedi. Ancak annemin ısrarları sonucunda babam nihayet annemi istemeye gitti. Annem, babama olan sevgisi nedeniyle ailesine büyük yalanlar söylemek zorunda kaldığını anlatırdı. Babamın iyi bir işi vardı ama büyük babam oğullarının yanında olmasını isterdi. Bu nedenle evinin üst katına iki daire inşa etti, böylece oğulları yanlarında yaşayabilirdi. Ancak anne tarafım bu duruma pek sıcak bakmadı ve babamın bir ev alamayacağını, dolayısıyla iyi bir eş olamayacağını düşündüler. Annem bu durumu umursamadı. Kayınpederi ve kayınvalidesiyle de bir sorunu olmadı. Annem, babamla olan anılarını sık sık anlatırdı. Babam ve annem birbirlerine mektuplar yazarlardı. Çünkü o zamanlar telefon yoktu. Babam, annemden aldığı mektupları hemen yanıtlamak için sabırsızlanırdı. Hatta bir seferinde mektubu annemin penceresinden içeri atarken camı kırmış ve kaçmak zorunda kalmıştı. Bir gün büyük babam babamı yakaladı ve peşinden koştu. Ancak o zamanlar babamın kim olduğunu bilmiyordu. Babam, büyük babamı ikna etmek için birçok yöntem denedi. Annemin ısrarları sonucunda sonunda evlenmelerine izin verildi. İlk günlerinde anneannemin evinde yaşadılar ve üst kattaki dairenin inşaatını beklediler. İnşaat devam ederken anneannem sürekli annemi eleştirirdi. Ama annem babamla olan yaşamından tamamen memnundu. Annem zamanla değişmeye başladı. Artık o sıcak ve sade kadın değildi. Bu değişim beklenmedik değildi. Çünkü arada bazı olaylar olmuştu. Ben doğduktan birkaç yıl sonra yanımıza yeni bir komşu taşındı. Başlangıçta anneannem bu kadından hiç hoşlanmadı. Bir gün annemle alışverişe çıktığımızda o yeni komşu, yani Benafşe Hanım eşyalarını taşıyordu. Annem onunla tanıştı ve yardım teklif etti. Benafşe Hanım kibarca yardım teklifini kabul etti. Birlikte evin eşyalarını taşıyıp mutfağa yerleştirdik. Sonra bize çay getirdi ve sohbet etmeye başladık. O sırada anneannem bu sahneyi balkondan izliyordu ve hiç memnun olmadı. Eve döndüğümüzde anneannem anneme sert bir şekilde seslendi ve onu kendi evine çağırdı. İçeri girdiğimizde anneannem anneme bu komşuyla fazla yakınlaşmaması gerektiğini söyledi. Onu güvensiz ve şüpheli biri olarak görüyordu.
Anneannem, Benafşe'nin iyi bir kadın olmadığını dış görünüşünden ve davranışlarından anlamıştı. Annem ise Benafşe'yi savundu. Onunla konuştuğunu, bir kızı olduğunu ve kocasının iş için şehir dışında olduğunu söyledi. Ancak anneannem ikna olmadı ve annemi uyardı. Buna rağmen annem Benafşe ile arkadaşlık etmeye devam etti. Zamanla daha da yakınlaştılar ve sık sık görüşmeye başladılar. Benafşe'nin kızı Oya ile de tanıştım. İlk başta çekingen davrandım ama sonunda onunla oyun oynadık ve iyi arkadaş olduk. Ancak anneannemin tüm uyarılarına rağmen annem Benafşe ile daha da samimi hale geldi. Bir gün Benafşe anneme kocasıyla evlenmesinin tek sebebinin para olduğunu itiraf etti ve aslında onu sevmediğini söyledi. Annemin değişimi bu arkadaşlıkla başladı. Hayatı, ilişkileri ve davranışları zamanla farklı bir yöne evrildi. Bu değişim ailemizdeki dengeyi yavaşça bozmaya başladı. Annem, Benafşe'nin söylediklerine çok katılmasa da onunla iletişimde kalmaya devam etti. Benafşe, paranın her şey olduğunu, aşkınsa sadece bir yanılgı olduğunu savunuyordu. Ona göre para, insanın hayatındaki tüm sorunları çözerdi ve aşk, paranın yanında anlamsız kalırdı. Annem, bu düşüncelere katılmasa da Benafşe'nin etkisinden kaçınamazdı. Bir gün Benafşe bizi parka davet etti. Annem kabul etti ve birlikte parka gittik. Orada Benafşe'nin biriyle buluşacağını öğrendik. Annem bu duruma çok şaşırdı ve endişelendi çünkü park evimize çok yakındı. Babam ve büyük babam sık sık oradan geçerdi. Nitekim kısa bir süre sonra babam annemi parkta gördü. Babam, annemin giydiği kıyafetlerden ve Benafşe ile olan yakınlığından hoşlanmamıştı. Babam, anneme neden böyle giyindiğini ve Benafşe'nin ne yaptığına dair sorular sordu. Annem ise sadece farklılık istediğini, karanlık ve sade giysilerden sıkıldığını söyledi. Ancak bu olay ailemizdeki gerilimi artırdı. Babam ve annem arasındaki ilişki gerginleşti. Annem ise Benafşe gibi olmaya başlamıştı. Düşünceleri, davranışları ve hatta giyimi değişiyordu. Ben ise bu durumdan rahatsızdım. Annem Benafşe'nin yaşam tarzını benimsemiş gibi görünüyordu. Ancak neyse ki onun kadar ileri gitmedi. Birkaç değişiklik dışında annem eski değerlerine sadık kaldı. Ben ve Oya ise iyi arkadaş olmuştuk. Onu bazen evimize davet ederdim ve birlikte oyunlar oynardık. Anneannem Oya'yı severdi ve bizi soğuk kış günlerinde yaptığı sıcak çorbayla ısıtırdı. Ancak her şeyin ötesinde Benafşe'nin etkisi annemin yaşamında derin izler bıraktı.
Bu dostluk annemin hayatını, düşüncelerini ve ilişkilerini yavaşça ama kesin bir şekilde değiştirmişti. Çocukluğum çok güzel geçmişti. Özellikle yaz aylarında bahçede büyük bir halı serer, anneannem bize safran şerbeti getirirdi. Ancak yaşım ilerledikçe, özellikle de annemin etkisiyle hayatım zorlaştı. Üniversiteye başladığımda Oya ile hala yakın arkadaştık, hatta aynı üniversitede okuyorduk. Fakat annem 18 yaşımdan itibaren sürekli evlilik konusunu gündeme getirmeye başladı. Onun için önemli olan evleneceğim kişinin zengin olmasıydı. Sevgi ise parayla gelirdi, derdi. Bir gün annem Ali adında bir akrabamızın ev almak üzere olduğunu ve yakında evlenmeyi planladığını söyledi. Onunla ilgilenmemi istedi ama ben Ali'den hiç hoşlanmıyordum. Yine de annemin baskısı büyüktü. Bu süreçte bir kaza geçirdim ve bacağımda ciddi bir sakatlanma yaşadım. Bu kazadan sonra yapılan testlerde çocuk sahibi olamayacağım da ortaya çıktı. Bu beni derinden sarstı. Çünkü çocuk sahibi olamayacak olmak evlilik şansımı iyice azaltıyordu. Annem bu durumu kimseye söylemememi ve evlenip durumu saklamamı istedi. Bana önemli olanın eşimin zengin olması gerektiğini, sevginin zamanla geleceğini tekrarlayıp durdu. Babam ise bu duruma üzüldü ama annem kendi planlarına odaklanmıştı. Sonunda anneannemin evine gelen bir misafir ailesiyle tanıştık. Onların Hamit adında bir oğulları vardı ve annesi beni beğenip oğluna uygun bir eş olabileceğimi düşündü. Hamit ile tanıştık ve kısa sürede annem bu evliliği hızlandırmak istedi. Ancak evlilik öncesi zorunlu testlerde çocuk sahibi olamayacağım ortaya çıkınca her şey bozuldu. Hamid'in annesi bu durumu kabul etmedi ve evlilik gerçekleşmedi. Annem bu duruma çok üzüldü ve yaşımın ilerlediğini, bu yaşta evlenemezsem daha zorlanacağımı söyleyerek baskı yapmaya devam etti. Bu zor zamanlarda tek destekçim Oya'ydı. Benimle dertleşir, moral verirdi. Onunla aramızdaki bağ çocukluğumuzdan beri kopmamıştı. Benimle birlikte bu zorlu süreçlerde de yanımda oldu. Ancak annemin sürekli üzerimdeki baskısı hayatımı zorlaştırmaya devam ediyordu. Oya'ya çocuk sahibi olamayacağımı itiraf etmiştim. O da tıpkı annem gibi bu durumu önemsemememi ve evlenmemin önemli olduğunu söyledi. Ona göre bir kez evlenince kimse bu durumu bahane ederek benden boşanmazdı.
Oya'nın bu sözleri beni biraz rahatlatsa da içimdeki korku ve endişe bitmemişti. Oya'nın yardımıyla başka bir aday bulduk. Bu kez Oya'nın kuzeniyle tanıştım. Ama yine çocuk sahibi olamayacağım gerçeği ortaya çıkınca işler bozuldu. Aynı durum tekrarlandı ve sonunda babam da gerçeği öğrendi. Annem babamı bu konuda sessiz kalmaya zorladı. Sonraki yıllarda kim evlenmek için gelsin, sonuç hep aynıydı. Aileler çocuk sahibi olamayacağımı öğrendiklerinde hızla uzaklaşıyorlardı. Sonunda annemin tarafındaki akrabalarımızdan biriyle bağlantıya geçtik. Onlar çok zengin değildi ama diğerlerinden farklı olarak evlilik konusunda ısrarcıydılar. Annem bu sefer test istemelerinden korkarak durumu nasıl geçiştirebileceğimiz konusunda taktikler geliştirdi. Ne kadar denesek de sonuçta Mustafa ve ailesi de test istediler. Ancak bu sefer çeşitli bahanelerle testleri erteledim ve nihayetinde evlilik gerçekleşti. Mustafa ile evlendikten sonra içimde büyük bir suçluluk duygusu vardı. Evliliğimin temeli yalan üzerine kurulmuştu ve bir gün bu gerçeğin ortaya çıkacağından emindim. Mustafa ile aynı evde yaşamaya başladık ama kısa sürede onun sinirli ve sert bir yapısı olduğunu fark ettim. Ufak şeyler yüzünden bile kavga çıkarır, sesi yükseldiğinde tüm apartman duyardı. Bu durum beni iyice bunaltmıştı. Mustafa'nın en ufak bir şeye bile sinirlenmesi ve annesinin her seferinde gelip onu sakinleştirmesi evliliğimizin zorluklarını artırıyordu. Mustafa bir eşten çok bir çocuk gibi davranıyordu. Onun bu tavırları evlilikte sevginin ve anlayışın ne kadar önemli olduğunu bana öğretti. Ancak evliliğimiz boyunca yaşadığım zorluklar daha büyük bir krizin habercisiydi. İçimde sakladığım bu sır, hayatımda ne kadar büyük bir yük oluşturduğunu her geçen gün daha fazla hissettiriyordu. Mustafa'nın ve ailesinin bana karşı olan tavırları giderek kötüleşti. Özellikle kayınvalidem ilk başlardaki sıcak tavırlarından eser kalmamıştı. Onun bu değişimi beni fazlasıyla rahatsız ediyordu. Artık bana destek vermiyor, aksine Mustafa'nın her hareketini savunuyordu. Zamanla onun Mustafa'ya yeni bir eş bulma planları yaptığını düşünmeye başladım. Bir akşam kayınvalidem ve kayınpederim bizi yemeğe davet etti. Orada bana karşı çok sert ve soğuk davrandılar. Kayınvalidem beni suçlayarak çocuk sahibi olamayacağımı onlardan sakladığımı söyledi. Bu durum Mustafa'yı ve kayınpederimi şoke etti. O andan itibaren Mustafa bana karşı daha da kötüleşti ve sürekli tartışmalar başladı.
Boşanmam için baskı yapmaya başladılar ancak ben direniyordum. Bir süre sonra kayınvalidem beni daha da zorlayacak bir plan yaptı. Bir gün evde yalnızken kapı çaldı ve kayınvalidem yanında bir adamla geldi. Önce bu adamın kim olduğunu anlamadım. Kayınvalidemin yüzündeki gülümseme beni yanıltmıştı. Sanki barışmak için gelmişler gibi davranıyordu. Ancak gerçek çok daha acıydı. Kayınvalidem beni bu adama satmak istiyordu. Bunun sadece bir başlangıç olduğunu ve daha fazla erkek getirerek beni zorla para karşılığında kullandıracağını açıkça ifade etti. Bu utanç verici durum karşısında çaresiz kaldım. Ne kadar dirensem de kayınvalidem beni zorla bu işlere sürükledi. Gözyaşlarım içinde hayatımın en karanlık dönemine girmiştim. Bu yetmezmiş gibi bir gün Mustafa kayınvalidemle birlikte eve yeni bir kadın getirdi ve bu kadınla gözlerimin önünde birlikte oldu. Bu olay Mustafa'nın bana karşı duyduğu nefreti ve beni nasıl aşağılamak istediğini açıkça gösterdi. Bu acı dolu anlarda dünyam tamamen yıkılmıştı. Mustafa ve ailesi beni tamamen köşeye sıkıştırmış, tüm umutlarımı yok etmişti. Ancak içimde kalan son umut kırıntısı bir gün bu cehennemden kaçmanın yolunu bulmak oldu. Her ne kadar zorlansam da bu kabustan kurtulmanın bir yolunu aramaya başladım. Morallerim bozuktu, hayatım eskisinden daha kötü hale gelmişti. Oya'yı aradım ve uzun zamandan sonra nihayet onunla konuştum. Oya sürekli kayınvalideme küfrediyordu ve merak etme, adresi ver, o kadını ben hallederim diyordu. Ancak ben itiraz ettim ve boş ver Oya, kavga işi daha da kötüleştirir dedim. Fakat Oya kavga etme niyetinde olmadığını, başka bir planı olduğunu söyledi. Ben de adresi ve numarayı Oya'ya gönderdim. Her defasında kayınvalidem beni biriyle yatmaya zorladığında Oya'ya söylerdim ve o da sadece küfrederdi. Ta ki bir gün ilginç bir şey olana kadar. Oya bana kayınpederimle parkta olduğu birkaç fotoğraf gönderdi ve kayınpederim Oya'ya bir çiçek tutuyordu. Hatta konuşmalarının fotoğraflarını da gönderdi. Kayınpederim Oya ile ilişki içindeydi ve Oya bu yolla kayınvalidemi alt etmek istiyordu. İnanamadım.
Oya benim rahatlamam için her şeyi yaptı. Kayınpederime her şeyi anlattı ve eğer ona para sağlamazsa her şeyi karısına söylemekle tehdit etti. Kayınpederim çok kötü durumdaydı. Sonunda ortaya çıktı ki birkaç arsa sahibiymiş ve kimseye söylememiş. Mecburen arsaları Oya'nın üzerine geçirdi. Oya arsaları sattı ve ikimiz Dubai'ye kaçtık. Hiç kimsemiz yoktu. Sonunda Oya bize ev bulmamıza yardım eden bir emlakçıyla evlendi. O adamın geliri çok iyiydi ve Oya onu kaçırmadı. Sadece ben kaldım çünkü Arapçam yeterince iyi değildi ve hiçbir yerde iş bulamıyordum. Sonunda kötü işler yapmak zorunda kaldım. Arap erkeklerle birlikte olup para kazanıyordum. Gelirim çok iyi değildi çünkü Araplar beni kullanıyordu ve Arapçam olmadığını anladıklarında bana çok zorluk çıkarıyorlardı. Birçoğu paramı bile vermiyordu. Ben de gizlice kendimizin videolarını çekip yasaklı sitelerde paylaşmaya başladım ve buradan para kazanmaya başladım. Sonunda bu sitelerden iyi bir para kazandım. Arapçam güçlendi ama artık başka bir iş yapmama gerek yoktu. Gelirim harikaydı ve bu duruma alışmıştım. Şu anda bu şekilde yaşıyorum ve ailemden haberim yok. Sadece Oya'nın tüm ilişkisini kayınvalideme gönderdiğini ve ikimizin de kaçtığını biliyorum. Böylece başımız belaya girmesin diye.